Senin burada ne işin var?
Telefonunu kaç kez aradım, haberin var mı? Ayrıca arkadaşlarını da aradım ama hiçbiriniz telefonunuza bakmadınız.
Arkadaşlar biz içeri geçelim. İkisinin konuşacak şeyleri vardır.
Neden bana kızlarla dışarı çıktığını söylemedin?
Kadir'le telefonda konuştum diye bana kızmıştın. Bana hala kızgınsındır diye sana söylemedim. Bir de kızlar hemen beni götürdü. Sana söylemeye fırsatım olmadı.
Neredeyse üç saat oldu. üç saat boyunca bana söylemeye fırsatın olmadı, öyle mi? Ayrıca Kadir'le konuştuğun için sana kızmadım. Sadece biraz moralim bozulmuştu, kıskandığım için.
Özür dilerim.
Özür dilemeni duymak istemiyorum. Kapatalım konuyu, saat epey geç oldu. Git yat, yarın konuşuruz.
Yine bana kızdın değil mi?
Sanırım üstüne biraz fazla düşüyorum. Nereye gittiğini bana söylemek zorunda değilsin. Artık seni sıkmayacağım.
Basbayağı bana kızgınsın işte. Ama kızgın değilmiş gibi davranıyorsun. Dersten çıkarken tesadüfen sınıfa doğru bir baktım ki en arkaya oturmuştu. Yanıma oturamayacak kadar bana sinirli olduğunu biliyordum.
Yine bugün Demir'le birlikte değilsin.
Fark etmişsin, bravo, tebrik ederim seni.
Bazı konularda çok dikkatli birisiyimdir.
Bence bazı konulara dikkat etmesen daha iyi. Özellikle de Demir'le beni ilgilendiren konulara dikkat etmemen daha iyi olur.
Ama dün akşam yanında Demir değil, ben vardım.
Evet, dün akşam için gerçekten teşekkür ederim. O an bana çok yardımcı oldun. Ama sen olmasaydın da durumu kurtarabilirdim. Yine de teşekkür ederim.
Bu teşekkürün karşılığında telefon numaranı vermek ister misin?
Hayır, vermek istemem. Biliyorsun, erkek arkadaşım var.
Erkek arkadaşını değiştirebilirsin, benim için sorun değil.
Ne diyor bu be? Erkek arkadaşını değiştirmek falan. Bu ne demek ya? Neyse, sakin olmalıyım. Yusuf'la Demir'i karşılaştırmak bile istemiyorum. Yusuf, sen hep böyle misindir?
Nasıl yani?
Açık sözlü müsündür mesela? Ya da gereksiz şeyler söylemeyi sever misin?
Hayır, böyle birisi değilim. Normalde çok kibar birisiyimdir. Ama sanırım sende o kibarlığım işe yaramıyor. Bir de bu taraftan deneyeyim dedim.
Her iki türlü de işe yaramadı, bil istedim.
Evet, işe yaramadığının farkındayım. Neyse, eski halime döneyim bari.
Zaten Demir'le aram kötü. Dünden beri onu düşünüyorum. Bir de bu Yusuf denen şahsın çift karakterli halini düşünmek istemiyorum. Beynim yeterince dolu.
Kızı deminden beri rahatsız ediyorsun. Kız da seninle pek konuşmak istemiyor gibi duruyor. Hala neden burada duruyorsun?
Sonra görüşürüz Selin.
Demir. Demir bekle. Seninle konuşmam lazım. Çilekli meyve suyunu bana almış. Bu demek oluyor ki bana karşı biraz da olsa kızgınlığı geçmiş. Teşekkür ederim.
Kendine yemek al.
Aha, konuştu. Ben aç değilim.
Öğleden sonraki ders uzun olacak. Eminim acıkacaksın.
Yine beni benden önce düşündün.
Seni düşünmediğim tek bir an yok ki.
Biliyor musun, ben sana alıştım artık. İlişkimiz başlayalı neredeyse üç yıla yaklaştı ve ben sana alıştım. Bana kızınca yaptığın bu tripler hoşuma gitmiyor. Ben seninle konuşmak istiyorum. Sen benden kaçıyorsun.
Ben sana yemek almaya gidiyorum. Aç kalacaksın. Ders başlayacak birazdan, geç kalacağız.
Demir, ben burada ilişkimiz hakkında konuşmaya çalışıyorum ama sen yine benden kaçıyorsun. Neyse, yemeğimizi yedikten sonra konuşuruz o zaman. Gerçekten de Demir'in dediği gibi ders uzun sürdü ve ben ders boyunca acıkmadım. Eğer öğlen Demir'in bana aldığı yemeği yemeseydim aç kalacaktım. Dersten sonra ben Demir ile konuşmak istiyordum ama Demir hemen sınıftan çıktı ve sonra ortadan kayboldu. Telefonlarımı bile açmadı. Ben de yapacak hiçbir şey olmadığı için yurda geldim. Ruh halim dışarıdan çok kötü görünüyor olmalı ki kızlar bende bir şeylerin tuhaf olduğunu anlayıp odama geldiler.
Kesin Demir'le kavga etmiş.
Dün akşam bizimle geldiğin için kavga ettiniz, değil mi?
Bugün derste ayrı oturdular. Demir en arkadaydı.
Kızlar, konuşmak istemiyorum.
Bence Demir'le konuşmaya çalış. O seni affeder.
Ama sen onunla konuşmazsan aranız daha çok açılabilir.
Aslında kızlar doğru söylüyor. Ben Demir'e kızdığımda Demir sürekli benimle konuşmaya çalışırdı. Bu sayede onunla barışırdık. Şimdi ben de aynısını yapmalıyım. Kızlarla küçük çaplı konuşmamdan sonra odamda duramayıp Demir'in yurdunun önüne geldim. Demir'e mesaj atayım buraya gelsin. Demir, senin yurdunun kapısının önündeyim. Bahçelik alanda seni bekliyorum. Lütfen buraya gelir misin? Seninle konuşmam lazım.
Bekle, geliyorum.
Senin burada ne işin var? Yoksa Demir'i mi bekliyorsun?
Aynen öyle. Doğru tahmin ettin. Demir'i bekliyorum.
Senin onu beklediğinden Demir'in haberi var mı?
Evet, haberi var. Geliyorum diye mesaj attı. Bak, işte, erkek arkadaşım da geldi.
Merhaba yakışıklı beyefendi. İzin verirseniz sizi bisikletimle bir yere götürmek istiyorum. Bu yolculuğu bana lütfeder misiniz?
Gidelim.
İyi akşamlar Yusuf.
Size de.
Ay biraz ağır oldu ama neyse dur dur. Bir dakika pedalı çeviriyorum. Bir daha çeviriyorum hadi evet. Demir sen bir de bana ağır dersin. Kendine hiç bakmıyorsun.
Süremeyeceksen ön tarafa neden geçiyorsun?
Süremiyorum diye bir şey demedim.
Ama süremiyorsun.
Yo sürüyorum bak şimdi gör nasıl sürüyorum.
Düz git düz, şimdi düşeceğiz.
Söyle bakalım bana hala sinirli misin?
Değilim.
O zaman beni gördüğün yerde neden benden kaçıyorsun?
Kaçmıyorum.
Demir.
Neden senden kaçıyorum? Neden sana gereksiz yere sinirleniyorum? Bu soruların cevabını bence ikimiz de biliyoruz.
Beni kıskanıyor musun? Demir gerçekten beni kıskanıyor musun?
Ben seni merak ediyorum. Erkek arkadaşın olarak daha fazla merak ediyorum. Nereye gittiğini bana haber vermek zorunda değilsin tabii ki ama o gün akşam sen telefonlarını açmayınca yurda gittim. Bir de orada olmayınca seni daha çok merak ettim. En kötüsü başına bir şey geldi sandım.
Aslında mesele beni kıskanman değil, merak etmen miydi?
İkisi de.
Yani hem kıskandığın için hem de beni merak ettiğin için bana tavır yapıyorsun.
Evet.
Peki, senin ev arkadaşım olursam tüm bunlar biter mi?
Bilmiyorum. Bitebilir. Bir dakika. Ne? Ne dedin?
Aynı evde yaşarsak merakın biter mi?
Ne? Sonunda kabul ediyor musun?
Evet, ama bazı kurallarım olacak.
Gerçekten kabul ediyor musun?
Evet Demir, seninle aynı evde yaşamayı kabul ediyorum. Önümüzdeki günlerde ev bakalım. İçine mobilya alacak mıyız?
Ben bunların hepsini çoktan yaptım. Okula yakın bir yerde evim var.
Ne ara ayarladın?
Kızlarla gezmeye gittiğin akşam senden haber alamayınca ertesi gün hemen ev buldum.
Demir, belki ben seninle aynı yerde yaşamayı kabul etmeyecektim.
Nedense içimden bir ses kabul edeceğini söyledi.
Bu arada kızlara ne diyeceğim ben? Şok olacaklar.
Kızlar, ben erkek arkadaşımla yaşamaya karar verdim. Çünkü onu çok seviyorum, onsuz nefes alamıyorum, o dünyanın bir numaralı sevgilisi diyebilirsin.
Demir, biraz daha kendini öv. Az övdün.
Kendimi daha fazla övebilirdim ama sonra fark ettim ki bana nazar değdiriyorsun.
Doğru, gözüm sende kalıyor olabilir. Haklısın.
Bak biliyordum, bana nazar değdiren senmişsin.
Demir bu zamana kadar beni düşündüğünü biliyorum ve bana karşı iyi davranmaya çalıştığını da biliyorum. Ben bundan sonra karar verdim. Sana karşı çok dikkatli olacağım. Birbirimize karşı sorumluluğumuzun olduğunun farkındayım. Bundan sonra beni merak etmene gerek kalmayacak. Sana söz veriyorum.
Gel buraya.
Yine mi siz?
Ne oldu? Konuştun mu? Meraktan uyuyamadık.
Konuştum.
Ay hadi anlat. Meraktan öleceğim. Bir dakika. Yoksa ayrıldınız mı? Eğer ayrıldıysan Demir benim olsun mu?
Defne yuh ama, yuh yani.
Defne biraz fazla oldu sanki.
Tamam be. Size de şaka yapılmıyor.
Pek şaka yaptın gibi gelmedi ama neyse.
Hadi Selin, ne oldu? Anlat.
Taşınıyorum. Demir'le birlikte aynı evde yaşayacağız.
Ne? Demir'le birlikte aynı evde mi?
Aileleriniz bir şey demiyor mu? Ben bu işten bir şey anlamadım.
Siz evlendiğinizde bize mi söylemiyorsun?
Kızlar yanlış anlamayın hemen. İkimizin de ayrı ayrı odaları olacak. Tıpkı buradaki gibi. Ayrıca evli değiliz. Daha erken.
Oh tamam, bir an evlendiniz sandım, korktum.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Arkadaşlar bir şey soracağım ama benim terbiyem sormaya el vermiyor.
Ya Defne sus. Tamam ben anladım ne soracağını.
Kızlar odamda kilit olacak. Ayrıca Demir eskiden de sürekli odama girer çıkardı. Aynı evde yaşıyor gibi bir şeydik zaten.
Eğer bir şey olursa beni ara. Ben Demir'e gününü gösteririm.
Tamam, söz veriyorum hemen seni arayacağım.
Ben taşınıyorum.
Nereye?
Selin ile aynı evde kalacağım.
Senin ev tutacak paran var mı?
Var.
Selin seninle yaşamayı kabul etmez.
Neden kabul etmesin? Çocukluğumuzdan beri birbirimizi tanıyoruz.
Bence ileride yaşanacak durumlar için aynı evde yaşadığından pişman olacaksın.
İleride ne yaşanacakmış da pişman olacakmışım? Söyle bakalım, bilelim.
Demir hayırlı olsun. Sen Yusuf'u boş ver. Bence mantıklı bir karar vermişsin. Elinde imkan varken neden burada yaşayasın? Keşke en baştan ev tutsaydınız.
Selin yurtta kalmak istediği için ben de yurtta kalayım bari dedim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Demir'in dekore ettiği eve bugün yerleşmeye gidiyorum. Demir'in beyaza olan takıntısı yüzünden her yeri beyaz renk yapmıştır diye düşünüyorum.
Gel geç içeri.
Demir, burası çok güzel.
Burası oturma odası.
Vay, burası da çok güzel.
Gel, odalara bakalım. İlk önce senin odaya gidelim.
Demir, burasını pespembe yapmışsın.
Evdeki odan gibi pembe olsun istedim.
Senin odana da bakalım.
Tamam, gel. Zaten odalarımız birbirine yakın.
Beyaz takıntını evin her yerinde göstermişsin.
Beyaza takıntım sana olan takıntımla yarışır.
Tahmin etmiştim. Şey, benden geldi.
Mutfağa geçelim. Dışarıdan yemek siparişi vermiştim.
Sen de acıktın mı?
Önemli olan ilk önce seni doyurmak.
Her zaman beni kendinden önce düşünüyorsun. O zaman ben de seni düşüneceğim.
Seni yemek istiyorum, olur mu?
Mutfaktaki yemekler dururken beni yiyemezsin. Yoksa sen zombi misin?
Seni yemek için zombi, vampir hangisi olmam gerekiyorsa olurum.
Hayatım tehlike altında. Yardım için Dila'yı çağırırım bak. Ona göre ayağını denk al.
Dila mı? Siyah saçlı kız mı?
Evet, seninle aynı evde yaşayacağımı söylediğimde beni yardım için ara hemen gelirim demişti.
O gelene kadar ben seni yer bitiririm.
Oha, Dila'yı aramaya gidiyorum, sen kaşındın.
Selin, şaka yapıyorum, tamam mı? Şaka. Selin.
Kızlar, sizce Yusuf'un sevgilisi var mıdır?
Bence yoktur.
Sevgilisi olmasa da çevresinde çok kız var. Öyle birisiyle sevgili olmak istemezdim.
Önemli olan karşılıklı sevgi. Çevresindekilerin bir önemi yok.
Ben sevgilim olsun istiyorum. Harika bir ilişkim olsun istiyorum. Yusuf tam olarak hayallerimdeki gibi birisi. Keşke benimle sevgili olsa. Çok bir şey istiyorum.
Bu da bir Demir diyor, bir Yusuf diyor. Daha kendisi ne istediğini bilmiyor.
Şimdiki görünüşüme kavuşmak için çok çabaladım. Fazla kilolarımı vermek için spor yaptım. Gözlerim, yanaklarım, dudaklarım daha güzel dursun diye makyaj yapmayı öğrendim. İnsanlarla konuşurken sıkılmasınlar diye sürekli şakalar yaptım. Eğlenceli birisi olmaya çalıştım. Tüm bunları benim de sevgilim olsun diye yaptım. Çünkü sevgilisi olan diğer kızlara baktığımda hem güzellerdi hem de eğlenceli insanlardı. Ben de öyle olursam benim de sevgilim olur diye düşündüm.
İstersen ben Yusuf'la konuşup seni beğenip beğenmediğini sorarım.
Bunu benim için yapar mısın sahiden?
Yaparım tabii ki.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Senin gibi güzel bir kızın benimle arkadaş kalmasına mı şaşırayım, yoksa benim için Yusuf'la konuşmasına mı şaşırayım?
Defne, sen de güzelsin. Doğrusunu söylemek gerekirse erkek olsaydım ilgimi çeken kişiler arasında ilk ona girerdin.
Teşekkür ederim.
Bu işe Selin hiç bulaşmasaydı daha iyiydi.
Defne'yi gördüğüm zaman onun Demir'le aramıza gireceğini düşünmüştüm. Sonra Demir'in benim erkek arkadaşım olduğunu öğrenince sanırım vazgeçti. Şimdi de Yusuf'tan hoşlandığını söyledi. Normalde Yusuf'a gidip bu konuyu konuşurdum ama Yusuf çok değişik birisi. En iyisi bu konuyu Demir'le konuşup ondan yardım istemek. Ben götüreyim. Dur dur.
Ne oldu?
Ver bana, ben silerim.
Bir dakika, ben veririm. Ne gerek var uzanmana?
Selin gel bakalım yanıma otur. Bana bir şey diyeceksin değil mi? Seni dinliyorum.
Nereden anladın?
Anlamamak mümkün değil.
Tamam o zaman. Evet, senden bir şey isteyecektim.
Söyle bakalım neymiş?
Ufacık, çok ufacık yardım istiyorum.
Ne konuda?
Bizim yurtta bir tane kız var, Defne diye. Aynı zamanda bizim bölümde de okuyor.
Şu süslü kızı mı diyorsun?
Evet.
Ne olmuş ona?
Yusuf'tan hoşlanıyormuş ama Yusuf'a söyleyemiyor. Ben de senin için konuşurum istersen dedim. O da kabul etti.
Aferin Selin, bravo, aferin sana.
Ya Demir, ne yapayım? Üzüldüm kıza.
Bize ne Selin değil mi? Bize ne?
Ama ne yapabilirim?
Ne yapabilirim falan yok, bir şey yapmayacağız. Yusuf denilen adamın hayatı beni ilgilendirmiyor.
Ama bu Defne'nin hayatıyla ilgili.
Defne'nin hayatı da beni ilgilendirmiyor.
Ya Demir, lütfen.
Bana ne?
Ne istersen yaparım, lütfen. Söz veriyorum, ne istersen yapacağım.
Sana haberim var.
Yusuf'la konuştun değil mi?
Evet, Yusuf'la Ahmet'i aynı anda yakaladım. Hafta sonu kızlarla plan yaptık, siz de gelin dedim.
Ee, ne dediler?
Gelecekler.
Demir, sen bir numarasın, harikasın, bir tanesin.
Bana verdiğin sözü unutmadın değil mi?
Unutmadım ama bir kerecik ne istersen yaparım anlamında demiştim.
Öyle dememiştin ama tamam, kabul ediyorum.
Ne isteyeceksin?
Henüz düşünmedim, düşünmem lazım.
Bence başıma iş açtım. Aman neyse ya. En fazla ne isteyebilir ki? Bir sonraki bölüm için videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz.
Evet.
Demir, abone ol diyecektin.
Abone olun.
Biraz neşeli söyle.
Videoyu beğenip abone olun.
Şimdilik idare eder ama bir dahaki videoda daha iyisini yapmamız lazım.